Acaba beni seviyor mu? Beni gerçekten düşünüyor mu? Benimle ileride ne düşünüyor? Ne olsun istiyor? Beni seviyorsa neden bana böyle davranıyor? Yani aslında erkek arkadaşının ya da kız arkadaşının seni gerçekten çok sevip sevmediğini bir türlü anlayamıyorsun tatlışkom, değil mi? Niye? Niye anlamıyorsun? Çünkü onu çok fazla, belki de yeni bir ilişkiye başladınız, tanımıyorsun ama bununla birlikte belki de onun sevgiye bakışı, senin sevgiye bakışın, ilişkiye bakışın farklı. Yani aslında aşka verdiğin anlamla onun verdiği anlam farklı. Merhaba tatlışkolarım, gelin bakalım hepiniz yavaş yavaş. Sevgilim beni seviyor mu, sevmiyor mu diyenler. Ne yapacağız? Papatya seviyor mu, sevmiyor mu? Seviyor mu? <laughs> Eskiden öyle yapardık ya. <laughs> Acaba seni seviyor mu? Şimdi çok seviyorum ben de sizleri. Seviyor mu, sevmiyor mu diye şey yaparken, düşünürken sen bu adam kız elden gider vallahi. Seviyor mu, sevmiyor mu diye düşündürtmeden bunu kendine aşık ettirip sevdireceksin. Tabii ki seni sevecek. Ne demek yani? Ne münasebet? Seni sevmeyecek. Seni sevmeyen ölüsün, ölüsün. Beni seviyor ama gurur yapıyor. Yok öyle bir şey. Seven insan gurursuz olur hayatım. <laughs> Gurur yok. Seven insan gurur yapmaz. Paspas olur sana, tamam mı? Ve hiç de delirmenize falan da gerek yok. Sadece sen ona çok sevgi, çok ilgi, çok alaka veriyorsun. Ona bırakmıyorsun. Buradaki formül şu. İkinizin mesela 50 ve 50 olduğunu düşünün. Sen %80 ona gittiğin için ona %20'lik bir alan bırakıyorsun ve dolayısıyla o %20 sana sadece sevgi, ilgi, alaka veriyor, tamam mı? Ama senin yapman gereken şey şu. Daha az demiyorum bak. Olması gerektiği kadar ona sevgi, ilgi ve alaka göstereceksin. O sana, sen %20 verirken o %80 vermiş olacak. Biraz erkeklere ya da kızlara çok sevgi veriyor olmak müthiş ama ilişkinin başlarında değil de biraz daha böyle hani ileriki süreçlerde buraları tamamlayabilirsin. Fakat sen hiç durmadan onu sevgiye, ilgiye, alakaya boğarsan, karşılığını görmediğin için vermeye devam edersen vallahi karşılık göremeyeceksin. Çünkü burada ben seni çok seveyim ki sen de beni çok sev gibi bir durumun söz konusu, tamam mı? <laughs> Ha ha! Ender sonunda iletişim oldu mu? Yaşasın! <laughs> Esma ile iletişim oldu. Yaşasın. Süper. Barışırsınız hayatım. Bu olduysa o da olur. Şimdi bak. Beni seviyor mu, sevmiyor mu? Seviyor mu, sevmiyor mu? Aa, bir baktım papatya da sevmiyor çıktı. Gerçekten sevmiyor mu? Nasıl anlayacaksın? Şimdi ilişki dediğin şey senin için şu mu? Sabah günaydın aşkım. Nasılsın hayatım? Gün içerisinde neler ve işte birbirinize hani konuşuyor musunuz? Neler yapıyorsunuz? Yaşasın, bak ne güzel şeyler oluyor. Ya çok tatlısınız, buluşmuşsunuz. Yaşasın. Böyle hani gün içerisinde işte seni merak ediyor mu? Sen onu merak ediyor musun? Birbirinizle ilgili mesela böyle hani şeyler yapıyor musunuz? Akşam bir yere gidelim mi? Hafta sonu için planlar yapıyor musunuz? Gece birbirinizin sesini duymadan ve görmeden birbirinizi uyuyabiliyor musunuz? Uyuyamıyorsanız, yani uyumamanız lazım. Birbirinizin sesini duymadan, iyi geceler demeden uyuyamamanız lazım. Çünkü ilişki o zaman ilişki olmaz. Tamam mı? Evet, bak şaka gibi ama başardık diyor. Çünkü ne dedik? İmkansız diye bir şey yoktur. Adama ya da kıza hayatım istediğin şekle getiriyorsun. Bu kadar. Yani düşüncelerinle, duygularınla değişiyor, tamam mı? Ben kazandım. Tabii olmaz çünkü yasak ilişki ise söylediklerim olmaz. Çünkü biz yasak ilişkilere değil, gerçek ilişkilere uyarlı enerji gönderiyoruz. Dolayısıyla saf sevgi enerjisini yaratıyoruz, üretiyoruz. O yüzden bizim yaptığımız çalışmalar hep doğru ve olması gereken ilişkiler üzerine. Ben çok hani o tarafla ilgili şeyler konuşmayı çok seçmiyorum. Çünkü doğru değil yani. Hani anladın mı? Ya tamam, sevgi, aşk evet ama böyle hani çok etik olmayan şeylere de açıkçası karşıyım. Biliyorsunuz beni. Böyle bir takım şeylerim vardır yani. Ne yapayım? Ne söyleyeyim? Tamam söylüyorum, bekleyin. Şimdi seni sevdiğini nasıl anlayacaksın? Birincisi, sabah güne uyanırken seninle uyanıyor mu? Diyelim ki uyanmış, arayamamış. Olsun. Mutlaka öğlene kadar seninle bir temasa geçiyor mu? Bak bu çok önemli. Eğer öğlene kadar seninle bir kişi temasa geçiyorsa, yani aşkın, sevgilin, ilişkimde dediğin kişi, o seni düşünüyor, seninle birlikte olduğunu gün içerisinde, yani güne başlarken sana hissettiriyor. O zaman evet, 1-0 harika, önde gidiyorsunuz. Sonra gün içerisinde seninle ilgileniyor mu? Ne yaptığınla ilgileniyor mu? Seni merak ediyor mu?
Ve akşama doğru tekrar seninle temasa geçiyor mu? Günü tamamladıktan sonra iş, okul vesaire bittikten sonra yine seninle bir plan yapıyor mu? Uzak ilişkiyseniz eğer, uzak ilişkilerde de mutlaka görüntülü görüşmeler ya da işte hani senin yüzünü görmeyi ister çünkü. Seninle bir fiziksel temasa girmek ister. Uzak ilişkilerde görüntülü telefon görüşmeleri çok önemli. Eğer beraberseniz de aynı şehirdeyseniz de eğer buluşma olasılığınız yüksekse hafta içerisinde ve hafta sonları yani 7 gün içerisinde mutlaka 2 kere 3 kere bir araya geliyor musunuz? Bunlar da çok önemli ve çok kıymetli. Bununla birlikte arkadaşlarıyla geçirecek zaman elbette olmalı, ailesiyle geçirecek zaman olmalı, kendisiyle vakit geçireceği zamanlar olmalı. Ama bunların tümünün haricinde seninle çok zaman geçiriyor mu? Telefonda ya da fiziksel olarak. Bunlar eğer gerçekten çoksa evet seni seviyor demek oluyor. Bazısı diyor ki abla beni sevdiğini söylemiyor. Şimdi bak, kadın duymak ister, tamam mı? Erkek de duymak ister, tamam mı? Sonra bakacağım şeylerinize, sorularınıza. Şimdi diyor ki adam mesela, ya seni seviyorum söylememe gerek var mı? Sen anlıyorsundur ya diyor. Anlamıyor musun diyor. Anlamıyorum. Anlamıyor o kız ya da erkek. Çünkü bunu söylemen lazım. Konuşman lazım. Bu kulaklar duyacak. Duyacak. Diyeceksin ki seni seviyorum. Seni seviyorum diyeceksin. Benim için önemlisin, değerlisin diyeceksin. Sen güneş gibisin, ay gibisin benim hayatımda diyeceksin. Duyacak bu kulaklar. Sözsel olarak sana kız arkadaşın ya da erkek arkadaşın sözcükleriyle sevgisini ifade etmiyorsa, davranışlarıyla ifade eden birisi ise, karakteri öyleyse, hani ağır abi ya da ağır ablaysa, soğuk nevale diyorum ben onlara. Anlaşılabileceği kadar, ya onu anla. Hiç konuşmaz, sana böyle hani şöyle yapar, şöyle yapar ya da bir saçını okşar ya da şöyle bir yapar. Sen anlarsın onun seni hani sevdiğini. Günde 100 kere söylemeyebilir ama mutlaka bir kere ya da iki kere söylemeli. Yani her gün birbirinize bir sevgi sözcüğü söylemelisiniz. Bununla birlikte fiziksel temas, dokunsallık çok önemlidir. Birbirinize sarılıp dokunmanız yakın ilişkilerde, uzak ilişkilerde birbirinizi görsel olarak görüntülü de konuşurken o görsellikteki işte gülümseme, birbirine dokunma, işte ellerinizi birleştirme, öpme, değil mi? Bunlar çok önemli. Eğer bunlar ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? İyiyim. İyi, hadi görüşürüz. Kapat. Olmaz. Ne haber?
Ben senin kankin miyim ya? Ne haber kanki? Öyle bir şey yok. Sana erkeği gibi, kadını gibi davranacak. Anladın mı? Seni besleyecek. Duygunu beslemesine izin vereceksin ya sen. O da seni sulayıp besleyecek sözleriyle, davranışlarıyla. Mesela sana hediye almayabilir. Belki onun şeyinde, sevgi dilinde hediye alma olmayabilir. Parası yoktur, bir şeyi yoktur, işte hani gücü yoktur falan ya da gönderemiyordur, bir şeydir. Buralar çok önemli değil, tamam mı? Hani ama sana bir güzel söz söylediğinde, onun seni sevdiğini hissettirdiğinde her şey orada kapanır. Bir mücevher almış kadar sen mutlu olursun, değil mi? Mücevher alsa da tabii ki daha güzel yani hani. <laughs> Ama bununla birlikte eğer sana gerçekten seni hiç diklemiyorsa, mesajına 5 saat sonra cevap veriyorsa, görüldü yapıp seni diklemiyorsa, seni aramıyorsa, yazmıyorsa olmaz. Bırak. Bırak. Derhal bırak. Çünkü sen kendi dişil enerjini ya da erkekse eril enerjini ona ne kadar yansıtırsan yansıt, karşı taraf sana bununla ilgili bir yansıma veremiyor. O zaman kendi kul hakkına girersin. Kendini değersiz, çirkin hissedersin, tamam mı? Mesela rutin giden ilişkilerde, mesela uzun süreli bir ilişkiniz varsa eğer, uzun süreli ilişkilerde de böyle çok güzel atraksiyonlar, değişik değişik şeyler yapmanız lazım, ilişkinin enerjisini yükseltmek için. İşte hani yeni bir yerler keşfetmek, bir aradayken daha güzel şeyler yapmak vesaire. Tatlışko tatlışko böyle hani yaşamınızı idame ettirmeniz lazım. Ama diğer taraftan yeni başlayanlarınız ya da böyle işte gitgelli bir ilişkilerde abi hayır yani. Hani tamam ritüel yapıp geri getiriyorsun. Ondan sonra tut elinde adama ya da kıza. Anladın mı? Gizli gizli Telegram'dan karıları izliyor. Bak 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 bak. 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 Haklısın. Aferin sana, iyi yapmışsın. Kalp yapalım. Tamam. Ne yapayım? Taş sıkışmış yaparım. Kalp yap. Ne kalp yapınca ne oluyor? <laughs> Kalp yapınca. Hiç anlamıyorum. Kalp yapınca ne oluyor? Bir de benim büyük kalbim var. Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi çok gelgitli ilişkiler yaşıyorsunuz ve erkeklere ya da kızlara haddini bildiremiyorsunuz. Yahu ne istediğini söylesene. Ne kaybedeceksin? Gerçekten mesela hayattan gidecek mi? E gitsin. Ama sen ne istediğini söyleyeceksin.
Kader, İshak, kader ve İshak. Aşık mısınız siz? Bak, mesela ayrılma aşamasındasın. Dur, hepinize birazdan cevap vereceğim. Şu önce seni sevdiğini nasıl anlarsın kısmını anlatayım size. Şimdi mesela sana mesaj yazıyor. Günaydın aşkım diyor. Mesela emoji koymadı. Ha, orada bir şey var gibi hissediyorsun. Belki de adam emojiden ya da kız emojiden hani anlamıyor ya da orayı onu koymak istemedi. Mesela yazı dili, sesli telefon konuşması ve yazı dili ilişkinizi aslında böyle hani besleyip büyüten bir şey ama bazen yazmayı çok sevmeyebilir erkekler. Kızlar daha çok yazar. Mesela en son kim yazdı kısmı da vardır ya mesela günaydın aşkım, günaydın bir tanem, öpücük, gülücük. Sonra arkasında bir şey daha gelsin istersin. Tamam, bırak orada, abartma yani. Hani ya da bir tane resim atarsın. Ah benim canım aşkım ne kadar güzelsin. Sen de ne kadar yakışıklısın bir tane. Benim bir tanem, benim aşkım canım diyorsun. Ondan sonra bırak. Üsteleme, yardırma yani, anladın mı? Boğma adamı yani ya da kızı. Bir de birbirinizin huyunu suyunu aslında öğrenmeniz lazım. Fakat bir güven ve şüphe duygusu var. Dolayısıyla sana böyle birazcık ilgisiz, birazcık böyle şefkatsiz yaklaştığında hemen başka bir şey yaşadığını düşünen bir şüphecilik yaklaşımı sergiliyorsun. Acaba başkasına mı aşık? Şimdi başkasına mı aşık, başkasına mı gidiyor, başkası mı var kısmı senin o düşüncen ne yazık ki gerçekten titreşerek oldurtur bu durumu. Sakın böyle şeyler ilişkin adına ve erkek arkadaşın ya da kız arkadaşın adına konuşma, düşünme ve bunun frekanslarını yayma. Tamam mı? Bak bu çok önemli. Yapma. Abla adımı Kral Parking. Kral Parking. Okudum. <laughs> Bak. Şimdi senin sevgilinle aranda ne var şu anda bilmiyorum ama bunu sen değiştirebilirsin. Ritüelle, onun bilinçaltına girerek, ona güzel enerjiler göndererek adamı ya da kızı değiştirebilirsin. Biliyorsun biz bireysel seninle, senin hikayeni birebir dinleyerek bunu yapıyorum. Aynı zamanda benim çok güzel çalışmalarım oluyor, WhatsApp grupları oluyor, aşk grupları, dersler veriyorum bunlarla ilgili. Bunlara katıl bak. Buralarda çok güzel şeyler öğreneceksin, tamam mı? Şimdi bak erkeklerde gizliden gizliye böyle gıyın gıyın böyle alttan alta var hainlik, tamam mı? Yok değil. Kızlarda da var. Bir iki işte ne bileyim TikTok'a giriyor, iki işte ne bileyim Telegram'a giriyor, ona giriyor, buna giriyor. Birilerine bakıyor, bir şey yapıyor yani, tamam. Ama onu sadece bakıyor ve kendini öyle hani iyi hissediyor gibi düşünebilir misin? Çünkü Burada eğer şüphe duygunu bak şöyle kaldırabilirsin. Seninle tam olarak ilgileniyorsa, seni sevdiğini sana hissettiriyorsa, tamam mı? Onları da böyle görmezden gelebilirsin hani. Ama sana çok eksikse, oralara çoksa, o zaman haddini bildireceksin. Anladın mı? Bu kadar. Bu kadar. Bir şey söyleyeceğim. Benim çalışmalarıma katılmak öyle atla deve değil yani. Çok uygun şeyler. İnanılmaz bir çekim önüne geçemedim. He. Yardımcı ol lütfen abla. <chuckles> Abla demeyin bana ya. Abla demeyin bana ya. Allah aşkına demeyin. Sürekli bir saniye neredeyse gözlerini hiç ayırmıyordu. Sonra ailemin engel olduğunu söyleyip beni engelledi. Sonra bir süre sonra engeli açmış, kafam karışık, ne yapmalıyım? Şimdi olayınızı tam olarak bilmediğim için tam olarak da cevap veremiyorum tatlışkom. Tamam mı? Şimdi karşılık göremezsen ilişkinde, tamam mı? Kişide karşılık göremezsen karşılık göreceğin bir enerji yaratmalısın. Yani şu, bak şimdi. Sen karşındaki kişiye kendini aşık etmek, gözleri seni görsün, işte enerjisi senin olsun istiyorsun, değil mi? Karşılık versin bana, benim sevgime karşılık versin bu kadın ya da bu kız, işte bu adam. Peki o zaman onun sana hep karşılık veren haliyle bir düşüncesel duyguda, histe bir enerji alanı yaratman lazım. Tamam mı? Mesela şöyle düşün. Ben yıllar önce benimle tanışmasını istediğim, mesela böyle kişisel gelişim uzmanı olma yolculuğumdayken benimle tanışmasını istediğim ünlüler vardı. Hep onları açıyordum böyle. Bak diyordum ki seninle bir gün iş yapacağız. Seni bir gün tanıyacağım. Sen de beni tanıyacaksın. Ve beni gerçekten çok göreceksin. Yani sen hayatta beni göreceksin. Beni isteyeceksin yani, tamam mı? Ve bak inanamazsın. Bak inanamazsın. İsim vermeyeceğim şimdi, olmaz, ayıp. Ama benim Instagram'da eski storylere, ama eski videolara bakarsanız kim olduğunu anlarsınız. Birkaç kişi var. Bak inanamadım. Ben televizyon programı yapıyorum işte. Bir gün ona davet gönderdik ve geldi ve orada tanıştık. Ondan sonra beni kendi programlarına dahil etti falan. Ben böyle şok. Bak şok ve birlikte iş yaptık kaç tane. Ve tamamen bu onun ona gönderdiğim enerjiyle beni istemesini sağlattım. Anladın mı yani? Şimdi sen de kimse eğer senin istediğin kişi, onun seni istemesini sağlatacaksın. Sen beni istiyorsun. Sen beni görüyorsun. Her yerde karşına ben çıkıyorum.
Benim enerjimi hissediyorsun. Bak bu hoşlandığın kişi değil. Çünkü hoşlanmak bazen böyle platonik oluyor sizin. O kişi seni hiç tanımıyor mesela. Öyle bir şey değil. Biraz, biraz aranızda bir şey de olsun, tamam mı? Bir etkileşim olsun. Etkileşim yaratmak için bir şeyler yap. Yani seni birkaç kere görmüş olsun. Aklında kal onun yani hani. Seni bilsin. Tamam mı? Bilen kişi, çünkü ben şey yapmıştım mesela. O zaman ben kitabımı çıkarmamıştım. O da bir yazardı. Onun kitabını alıp story'me koymuştum. Beni etiketlesin diye yalvarmıştım böyle. Allah'ım lütfen beni etiketlesin falan. Etiketledi. Sonra işte ben de sizin gibi olacağım falan filan deyip sonra aynı zamanlarda imza günlerimiz oldu falan böyle. Ay, böyle mucizeler işte. Benim hayatımda çok mucize var biliyorsunuz. O yüzden senin de böyle olur. Tamam mı? Şimdi sürekli ayrıl barış ilişkisinden hayır gelmez hayatım. Neden? Şöyle anlatayım. Çok genelleme yapmıyorum. İptal, iptal, iptal. Ayrıl barış, ayrıl barış ilişkisi biraz böyle ateşli ve tutkulu olur. Yani yardıra yardıra böyle hani kavgalar, gürültüler, ondan sonra böyle çok güzel barışmalar. Burası güzeldir ama birbirinizi çok yoracak şekilde değil. Yıpratırsın ilişkiyi, onu böyle boğarsın, sıkarsın. Ondan sonra o işten hayır gelmez, o ilişkiden hayır gelmez. Ama böyle tatlış bir ayrıl barış, ayrıl barış oluyorsa, mesela sen onun bir şeyini sevmedin, o senin bir şeyini sevmedi, pıt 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 kavga ettiniz, birbirinize böyle kötü şeyler söylediniz, engellediniz, sonra engeller falan. Oralar olur, besler ilişkiyi böyle action, tamam mı? Ama çok böyle kusturcasına yani, kusturcasına neyse artık. Kusturcasına. Bu da yeni bir tabir hayatım, öyle üretiyorum ben işte. Buralarda birbirinizi böyle çok nefret seviyesine gelmeden tatlış bir hal yaratılabilir. O zaman böyle güzel ve hayırlı bir ilişki olur. Ama çok böyle kusturmayın birbirinizi yani. Çok da, tamam mı? Bu arada sevgi sözcükleri çok kıymetli dedim ya. Seni sevdiğini de şöyle anlarsın. Mesela senin isminle mi sana hitap ediyor? Telefonunda ne diye kayıtlısın? Bak, çok önemli. Ruhum, aşkım, nefesim, dünyam, ayım, yıldızım. Ondan sonra ne bileyim böyle güzel güzel laflar. Hani aşkitom, işte ne bileyim bir tanem falan. Böyle mi kayıtlısın telefonuna? Bak bu çok önemli. Sonra sana böyle sözler söylüyor mu? Yoksa isminle mi hitap ediyor? Kız isminle hitap ediyorsa sakın sevme onu. Çünkü öyle isminle hitap ederse sana senin arkadaş gibi. Yani öyle güzel olmaz yani. Hani ya isminle hitap edebilir ama mesela 10 kere aşkım diyorsa bir iki tanesinde isminle hitap edebilir tabii ki. Ama şöyle de bir şey var bak. Mesela çok tatlı.
Kavga ettiğinizde isimlerinizle birbirinize hitap edersiniz ya da birbirinize sinirli olduğunuzda isminizle hitap edersiniz. Ama sinirli olmadığınız zamanlarda aşkım maşkım, o zaman anlarsın. Ha, bu adam bana sinirli ya da bu kız bana sinirli. Tamam mı? Bir de mesela canım kelimesini sakın sevgililerinizle kullanmayın. Canım arkadaşı da kullanılan bir sözcük olduğu için Türkçe'de sana canım demesinden hoşlanma. Sen de canım deme. Erkeğe bebeğim denmez. Bebeğim deme. Bu hoş değil. Bir tanem diyebilirsin, aşkım diyebilirsin, hayatım diyebilirsin, nefesim diyebilirsin, dünyam, işte ne bileyim mucizem diyebilirsin mesela. Ama öyle bebeğim mebeğim falan hani bir erkeğe olmaz. Aslanım diyeceksin, aslanım. Yavrum da olmaz Ramazan. Yavrum ne yahu? Yavrum ne haber? Ha, olmaz. Anladın mı? Onu pek sevmedim. <laughs> Gülüm de. Neden denmez? Gülüm. Gülüm de. Benim abim eşine hep gülüm diyor mesela. Gülüm denir. Platonik aşk için önereceğim tabii ki ritüeller var. Platonik aşkını kendine çek ritüellerim var. Lütfen kanalıma gir ve onu yap, tamam mı? Huzurum mesela. Nazbaç. <laughs> Hayatımın anlamı. Ay çok güzel. Mesela ay bana birisi hayatımın anlamı dese ne kadar güzel bir şey. Bu. <laughs> Ay çok güzel. O ne ya? Eril enerji bunu hissediyormuş. Rahim enerjisi. He, bu birazcık değişik bir şey. Bunu daha sonra anlatırım size. Bugün çok vaktim yok aşkolar. Kız yarın güneş, aman ay tutulması var. Bak tutulmayın sakın, tamam mı? Kara gözlüm, eşek gözlüm, al yazmalım. Bak bunlar güzel tabii. Çok güzel. Ahu gözlüm. Ha, kıskançlar için ne yapman lazım? Hayatım, kıskanç olmamayı <laughs> seçmen lazım. Kıskançlık başa bela. Kıskançlığın da bir raddesi var. Bir derecesi var. Bak rica ediyorum, çok fazla kıskanç olduğunu gösterme. Neredesin? Ne yapıyorsun? Nereden? Niye sesler geliyor? Neresi orası? Falan. Hiç böyle şeylere gerek yok. Bak bunun için çok tatlışka bir şey var. Diyelim ki işte 2 saat, 3 saat ulaşamadın. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Ay aşkım, sana ulaşamadım ve neler oldu biliyor musun? Hemen orada bir senaryo uyduracaksın, tamam mı? Bak, uydur. Bir senaryo uydur. Yani ona ulaşamadığın anda bir şey olmuş, şeyi uydur. Yaptım. <laughs> Dur. Ay ne güzel sorularınız var. Hepsini yanıtlamak istiyorum. Belki bir şey söyleyeceğim. Saat 1'den sonra falan bir tane daha açabilirim canlı yayın. Bilemedim. Çok var soru çünkü.
Hayır, yapmayacağım. Şey yapmam. Öyle bir şey yapmam yani. Biliyorsunuz bak ben mesela seansı açarım. Bana anlatır olayı, tamam mı? Eğer böyle yasak masak bir şey yok öyle işte ayır mayır falan, haydi güle güle. Kapatıveririm vallahi. Hiç işim olmaz. Öyle şeyler bizde yok. Biz kuantum alanda Yüce Yaradan Allah'ımızın ne kadar güzel bize bahşettiği o güzel enerjilerle çok güzel şeyler yapıyoruz. Çalışmalar, dilekler, niyetler, istekler de bulunuyoruz. Öyle şeyler yapmıyoruz hayatım, tamam mı? Bir şey, ne diyordum? Ha, ya ay tutulması var bak sakın tutulmayın yani, tamam mı? Ho ho, İspanya harika. Ya dünyanın her tarafına ulaşmak nasıl güzel bir duygu. Sonsuz teşekkür ediyorum her birinize. Şimdi tutulmalar bazen böyle hani yeni başlangıç, yeni bitiş, yani bir şeyin bitişi, yeni bir başlangıcı yaratma. Ondan sonra böyle bir gerginlik, bir şeyler bir şeyler olabilir. Hiç bu tarz şeyleri duymayın, görmeyin. Çünkü sen neye inanırsan ve ne hissedersen o olur. Azerbaycan, yandırdın galibimi aman ey kaşları çok seviyorum. Arnavutluk bak yıkılsın, yıkılsın ortalık. Valla Bakü'ye geldim ama telefonun öbür ucundan bütün dünyaya yayılıyorum hayatım. Çok seviyorum her tarafı. İnşallah hepinizi tek tek gezeceğim. Şimdi tutulma, bak tutulma, ay tutulması da tutulma. Tamamen böyle güzel Rabbimize bu güzel mübarek günlerde hep güzel enerjilerle böyle niyetlerini, isteklerini söyle, tamam mı? Ondan sonra hiçbir şey yani o tutuldu, bu tutuldu, işte dolunay oldu, yeni ay oldu, böyle oldu, şöyle oldu. Ben hep yayınlar açıyorum zaten. Instagram'da canlı yayınlar yapıyorum. Bunlarla ilgili ritüel çalışmaları yapıyorum. Hep sen iyi niyette, iyi enerjide olmaya çalış. Bir şeyin etkisinde kalmamaya çalış, tamam mı? Ho ho Almanya! Ya çok güzel, yaşasın. Dolayısıyla seni senden başka hiçbir şey bozamaz, tamam mı? Ve senin enerjin tam olursa, tamam mı? Bak, bak tam olursa, bak Türkmenistan geldi. Bir geldi, iki geldi. Yaşasın, harikasınız. Kız ne teyzesi? Bak abla deme diyorum, bana teyze diyor yahu. Yapma. Ho ho Kıbrıs. Çok seviyorum. Bak Malatya, Malatya. Bir gün böyle şey yapalım. Neredensin? Hepiniz yazın mesela. Şurası, burası, şurası, burası böyle. Ne kadar güzel. Tabii ki ben bir İzmirli olarak İzmir'den sevgiler tabii ki de İzmir'e.
Balıkesir. Balıkesir bandı. Aa, Özbekistan yıkılsın. Kitabımı okudunuz mu? Ay nerede benim kitabım? Aa, öbür odada. Öbür odada mı? Dur bakayım. Hayır bak. Özbekistan'da çıktı kitabım ve Özbekçe. Nazlı Baş'la Hayata Yeniden Başla kitabım. Bu Özbek diline çevrilen kitabım. Bu da Türkiye'de ve dünyada satan kitabım. Ama Özbekçe, Özbekistan bak Nazlı Boş yazıyor. Hayatını yangıdan başla. Ben o kadar telaffuz edebiliyorum. Tam telaffuz edemiyorum. Ama inşallah Özbekistan'a da geleceğim hayatım. O yüzden kitabımı okumadıysanız lütfen okuyunuz. Hayata Yeniden Başla'nın çok güzel orada adımları var, tamam mı? <laughs> Teyze demeyin bana, vallahi oyarım ya. Oyarım. Kız teyze gibi mi görünüyorum ya? <laughs> Bak Manisa'yı kaldırırlar beni sonra zaten. Türkmence mi? Türkmence yok aşko. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çok tatlısınız. Gideyim ben artık. Gidiyorum. Seanslarım var hayatım. Hadi bakalım, ilişkilerinizde sevilen taraf olmak istiyorsanız yanlış bir ilişki yaşamayın. Sevginizi siz gösterin, karşılığını mutlaka alacaksınız. Karşılık alamadıysanız ritüel yapıp alırsınız. O da olmadıysa gönder yenisi gelsin <laughs> hayatına. Hayatına tam istediğin gibi aşkı da çekiyoruz. Biliyorsun ki çekim yasasının 4 adımı var. Ne istediğini çok iyi belirleyip o hissi yarattığın zaman içinde ve gerçekten evrene doğru sipariş verdiğinde, rahatlık içerisinde beklediğinde o mucize aşkını yaşayabiliyorsun. Bununla birlikte ilişkilerinizi şifalandırmak üzere meditasyon çalışmalarım var. Lütfen onları da yapın. Çünkü sen düşüncelerinde, duygularında ve sözcüklerinde o şifalandırmayı yapmaya başladığında emin ol, var olan o öküz aşkın yumuşacık bir adama dönüşüyor ya da kıza dönüşüyor. <laughs> Seni çok seven birisi haline geliyor yani. O yüzden sen sevgi enerjisini gönder ki sana da geri gelsin. Bana ulaşmak için profildeki telefon numaralarına yazabilirsiniz. Instagram'dan DM'den ulaşabilirsiniz. Çok ulaşılabilir birisiyim. Ben ve asistanlarım sizin için 7/24 hizmetinizdeyiz efendim. Çok seviyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sık sık sizinle birlikte olmak bana keyif veriyor. Size öğreteceğim, söyleyeceğim ve anlatacağım öyle çok şey var ki hepsini sevgiyle paylaşmak istiyorum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz çok sevilen ilişkiler yaşayın. Tamam mı? Böyle sevgiden böyle artık şımarın, şımarın, şımarın. Bu kadar. 3-4 falan bakıyor mu bu aşk? Ne? Abla merhaba, bana 3-4 saniye civarı falan bakıyor bu aşkım. Kız ne demek o 3-4 saniye? 3-4 saniye ne? Şöyle mi? O ne? Böyle gözlerin içine bakacak. Böyle bakacak böyle. Aşkla, sevgiyle. Sevgi enerjisi gönderin. Bir dahaki sefere sevgi enerjisi gönderelim hep birlikte. Sevdiklerinize. Tamam mı? Hadi çok öptüm hepinizi. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz. Bye bye.